İstanbul'a geldim. Bir süre burada olacağım. Senden başka kimse bilmesin. Beni arama. Zamanı geldiğinde temas kurarım. Sana ihtiyacım olabilir.
Ne kadar zaman oldu İstanbul'a gelmeyeli savcım? Sohbet etmeyi sevmiyorsun galiba savcım. Mahsur yok senin için herhalde. Terledim.
O sit nedir?
Devletin mevcut istihbarat teşkilatı casusluk, kontrespiyonaj ya da dış faaliyetlere odaklandığı için çok fazla. Yurt içinde oluşan çeteler, organize yapılanmalar, bunlara karşı kolluk güçlerini ve savcılığı besleyen bir birim oluşturulması gerekti o.
Özel bir hizmet yasasına tabi değilsiniz yani.
Kararname çıkarıldı.
Benim titrim ne olacak demiştin.
Deneyimlerinize binaen adli istihbarat uzmanı.
Hmm, senin altında çalışacağım yani.
Yani, yani benden emir alacakmışsın gibi düşünme de bütün organizasyonu benim yürüttüğümü düşün.
Senden emir almam zaten. İstihbarat başkanı kim?
Vakti gelince öğrenirsin.
Bir ekipten bahsediyorsun. Kim bu ekip?
Tanışmaya gidiyoruz.
Allah aşkına bir şey söyle, kim bu insanlar? Savcım ne oluyor? Ne oluyor? Savcım.
Ne bu?
Sürpriz.
Bahsettiğin adam Akgün müydü?
Eğer onun da işin içinde olduğunu öğrenirsen her şey daha kolay olur diye düşündüm. Yanılıyor muyum?
Ne işi pardon? Nasıl bir iş? Babam nerede? Babamla beraberdik en son. Yanına sınırlı tansiyon ilacı aldı, tansiyon ilacı yok adamın. Nerede savcım, Allah aşkına söyler misin? Savcım, savcım! Savcım, savcım. Ne oluyor, ne oluyor? Ya ne oluyor?
Savcı, bir konuşalım. Bak çocukla ortak bir geçmişiniz var. Ben sana Akgün olduğunu söyleseydim senin ne tepki vereceğini bilemezdim.
Tamam işte görmüş oldum tepkimi.
Tamam bak, bir dakika, bir karar vermeden önce beni bir dinle. Bir dinle, bir şey kaybetmezsin. Akgün elimizde ne istersek yapmaya hazır. Sizin ortak bir geçmişiniz var biliyorum, sana ne kadar saygı duyduğunu biliyorum. Bu işi eğer yapacaksak en doğrusu sizin bir ekip olarak çalışmanız.
Çocuğu da babasını da bırak gitsinler.
Akgün'le olmak seni niye bu kadar rahatsız ediyor?
Ya bak, amir misin, müdür müsün, her neysen ben böyle gizli kapaklı işlerden haz etmiyorum, tamam? Ben savcıyken de böyle senin gibi ne iş yaptığı belli olmayan adamlarla çok karşılaştım. Böyle kapı arkalarına gizli gizli işler çevirip onun bunun hayatını tehlikeye attılar. Ama ben bu oyuna girmeyeceğim, tamam? Akgün'le de senle de işim olmaz benim.
Tamam, senin istediğin gibi olsun. Tamam. Akgün olmasa da olur. Ama bu operasyon sensiz olmaz. Devletin sana ihtiyacı var Selim Savcı. Ve söz veriyorum bundan sonra senden gizli bir şey olmayacak.
Canan'ın ölümüyle ilgili ne var elinde?
Şu anda hiçbir şey yok. Ama seni temin ederim. O suikastı azmettiren her kimse yakalandığında ilk senin tasarrufun esas alınacak. Söz veriyorum.
Ne vaat ediyorsun yani? Resmi makamlara teslim etmem, ne istiyorsan yap. Göz yumarım mı diyorsun?
Ben bir devlet memuru olarak sana böyle bir şey söyleyemem. Sen ne anladıysan o kadar Selim Savcı.
Savcı değilim ben.
Savcı nerede? Onunla konuşabiliyor muyum?
Gitti savcın. Sen de toparlan, gidiyorsun.
Nereye?
Partiye. Nereye olacak? Kesinleşmiş cezanı çekerken kaçtın. Cezaevine geri dönüyorsun.
Bak benim de ne yapacaksan yap ama babam ne olacak?
Babana bir şey olmayacak. Baban serbest.
Ne demek serbest? Babamı serbest bıraktığın üç gün içinde hayatı son bulur. Nefes alıp veremez. Güvenli değil. Yapma bunu, ne olur yapma. Allah aşkına sana yalvarıyorum, ne olur yapma. Bak bana bak, yapma. Ben iki yıldır babamın yanındayım, ne olur yapma.
Bu beni ilgilendirmez.
Tamam. Tamam bak sen çok sağlam bir hanım ablaya benziyorsun, tamam mı? Savcıyla biraz önce konuşurken böyle sanki ben bir işin parçasıymışım gibi bahsettim benden. O iş ne öğrenebilir miyim acaba?
Bu da seni ilgilendirmez.
E niye yüzleştirdiniz o zaman beni? Tamam, tamam daha fazla üstüne gelmiyorum. Ne düşünüyorsan düşünüyorsun. Ben bilmiyorum ama çok da umurumda değil. Benim umurumda olan tek bir şey var. Babam. Her ne yapacaksan yapma. Hiç güvenli değil. Yalvarıyorum sana, Allah aşkına yapma. Hanım ablacığım ne olur yapma.
Akgün Gökalp bu saatten sonra benim işime yaramıyorsun. O yüzden cezaevine geri dönüyorsun. Bitti, konu kapandı.
Sizin var ya. Sakın. Sakın. Eli bir çıkarabiliyor muyuz oradan? Hı, sakın. Ben onu bir alayım oradan, hop.
Şimdi söyle. İndirsinler. Sıkarım. Şakam yok. Kaybedecek bir şeyim de. Hadi.
Akgün Gökalp. Seni uyarıyorum, çok yanlış bir karar vermek üzeresin.
Yanlışı doğruyu ayırt edecek durumda değilim ki ben şimdi ya. Hiçbir şey düşünemiyorum. Gerçekten hiç sağlıklı değilim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Babam nerede tutuluyorsa onu alıp buraya getiriyorsunuz. Biz babo çıkıp gidiyoruz. Bu defter burada kapanıyor. Hadi.
Baban burada değil.
Nerede?
Başka bir yerde tutuluyor. Bak, ben senin yavaş yavaş ben senin derdini anladım, tamam? Sen şimdi bırak silahını yere, ben baban için bir şey düşüneceğim. Söz veriyorum sana.
Çabuk geri vites yaptın ha. Hanım abla. Adamların da far görmüş tavşan gibi kaldı, baksana anlam veremiyorlar şu an olanlara ama ben inanmadım sana. O yüzden babamın yanına beraber gidiyoruz buradan. Anlaştık. Sakin. Eğer bir tanenizi dışarıda görürsem ablaya sıkarım. Sakin. Sakin. Nerede araban? İndir silahı, indir. İndir silahları, indir silahları. Sakın at yere silahını. Geç. Anahtarları ver. Koy yere. Hah. Anahtarları ver. Bana değil, hanım ablaya ver. Al şu anahtarı. Geç şimdi abiyle ablanın yanına. Geç biraz sosyalleş, bin arabaya. Bekle. Bekle. Bekle sakın. Bin.
Bu şekilde kurtulamayacaksın, bunu bil.
Bildiğin bir şekil varsa yolda anlat. Can kulağıyla dinlerim. Sakın. Bas.
Baba, ne zaman geldin?
Bugün
Haber de vermedin. Ne zamandır telefonlarıma da çıkmıyorsun. Niye geldin?
iş. Çok güzel bakmışsın.
Birinin yapması gerekiyor, değil mi? Sıcaklarda çok çabuk soluyor çiçekler. Bazı haftalar her gün geldiğim oldu.
Dillerinden anlıyorsun annen gibi.
Başka türlüsüne içim el vermezdi.
Neyse ben gideyim. Hadi hoşça kal.
Baba, ya hiçbir şey söylemeden gidecek misin böyle? Daha ne kadar buradasın bari onu söyle. Bize gidelim. Altay'ı görürsün. Hem bak teyzem de çok sevinecek.
Ben şimdi kimseye rahatsızlık vermeyeyim.
Ya baba ne kimsesi ya, ben seni yaşadığımız eve çağırıyorum, yabancı bir yere değil. Baba lütfen bir gel eve. Hah. Bak almadıysan biletini gitme, dönme. Biraz yüzünü görelim.
Yağmur, ne olur ısrar etme. Yalvarırım ısrar etme. Ne olur.
Kabak çiçeği dolması yapacak teyzem. Seversin sen. Baba en azından otogara kadar bırakayım. Bu kadarını çok görme bana.